İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz sorularda arkadaşlar değer vererek en hızlı bir şekilde sorunun cevabına ulaşabiliriz. X'e 1 diye değer verirsek arkadaşlar 1 eksi 2'den eksi 1 arkadaşlar. X kare 1, 1 artı 1'den artı 2, eksi 1 bölü 2 çarpı parantez içinde arkadaşlar 1, 3x kare 3 bölü 1 eksi 4'ten eksi 3 arkadaşlar. Eksi 3 ile eksi 3'ü işlemini yapacağız. Şöyle parantezi açtık. 1 eksi 3 bölü eksi 3 arkadaşlar. Eksi ile eksinin bölümü ya da çarpımı her zaman artı olduğu için 3'ü 3'e böldük. 1 arkadaşlar. 1 artı 1 parantez içerisinde kaldı. Eksi ile eksinin çarpımı artıdan dolayı. Parantez içinde de eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 çarpı arkadaşlar 2. İkiler birbirini götürdü. Cevabımız eksi 1 oldu arkadaşlar. Şıklarda eksi 1 oluşturan cevaba gideceğiz arkadaşlar. 1 eksi 4 eksi 3 bölü 3 cevabı eksi 1 arkadaşlar. Diğer seçeneklere baktığımız zaman 0 bölü 2 bölü 4, 5 bölü eksi 1, 1 bölü eksi 3 cevabımız Adana arkadaşlar.